Bir kere dokun orada hepsi yaptı. Tamam. Evet, bu gördüğünüz gibi muhteşem manzaraları seyretmeye devam ediyoruz. Burada yine bir küvet var. Gördüğünüz gibi rahatlıkla sabununuzu, şampuanınızı getirdiğiniz zaman çok güzel bir şekilde banyo yapabilirsiniz. E, kameramanımızdan rica edelim. Bu elimdeki e, bir meyve var. Onu göstermek istiyorum. Bir yakından bir göster. Daha sonra ben anlatmaya çalışayım. Bu gördüğünüz çalı çilek dediğimiz, bazılarının da yaban mersini dediği bir meyve. Bunun böyle e, küçük küçük meyveleri oluyor. Bunlar bu şekilde yenebiliyor. Tabii oruç olduğumuz için biz şu anda yiyemiyoruz. Bunların yapraklarından, taze yapraklarından eskilerimiz, annelerimiz, ninelerimiz çalı çilek çorbası yapıyorlar. Ee, gerçekten mayhoşluğu, çok güzel bir tadı var. Tabii yavaş yavaş e, bütün çalılıklar fındık bahçesine dönüştüğü için maalesef bunlar da yavaş yavaş kayboluyorlar. Şimdi burada size bir gölü tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz şu uzunca göl, e, meşhur adıyla Seyit Gölü. E, rahmetli e, Seyit amcanın adı verilmiş bu göle. Demek eskiden yaşlılar hepsi bir göle isim veriyorlar. Kayalıkların arasında e, bu küvetten biraz daha büyük bir göl. Şimdi e, tekrar Seyit Gölü'nü gösterdikten sonra bir yukarısındaki Fazlı Gölü'ne geçeceğiz. E, gördüğünüz gibi yine e, kaydıraktan su şelale şeklinde akıyor. E, dibi de tertemiz hakikaten. Biz küçükken buralara e, ayakkabılarımızı saklar bulmaya çalışırdık. E, bazen de bulamadığımız zaman ağladığımız olurdu tabii. Ama genelde e, dibi temiz olduğu için lastikler çok rahat bir şekilde bulunurdu. Evet, burası çocukluğumuzda en fazla yüzdüğümüz, en fazla e, kavgalarımızı ettiğimiz, oynadığımız Fazlı Gölü. Burası bize okyanus gibi gelirdi. Çok derin gelirdi boyumuzu aştığı için. E, gördüğünüz gibi şu anda ben dibini çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ama birkaç kişi yüzdüğü zaman e, çok rahat bir şekilde bulanabiliyor. E, buradan kayarak, gördüğünüz kaydırak olan kısımdan kayarak biz aşağıya suya dalardık. E, bir saniye orada bekle, çekmeye devam et. Ben hiç ben hiç atlamadım ama çocukluğumuzda arkadaşlarımız tam şuradan gölün içerisine çivilemesine baş dalarlardı. Ben sadece ayaküstü atladığımı hatırlıyorum. Bizim amcaoğulları falan buradan direkt gölün içerisine baş dalarlardı ama e, gerçekten çok büyük cesaret ama e, bence biraz delilik. Sağ tarafı kaya, sol tarafı kaya, her taraf kaya. Hafif bir dengesizlik maalesef e, arkadaşlarımızın beyin kanamasına sebep olabilirdi ama Allah'a şükürler olsun böyle bir şey yaşamadık.
Bu sezonlar gelince, yaz sezonu gelince tabii e, çocukluğumuzda bütün e, arkadaşlarımız, akranlarımız köydeydi. Büyüklerimiz de köydeydi aslında. Küçüklerimiz de köydeydi. Şu gördüğünüz e, taşlık arazi, kayaların üzeri e, gençlerden, çocuklardan görünmezdi. Çok iyi hatırlıyorum. Şu Fazlı Gölü dediğimiz şu küvetin içerisinde e, belki yirmiden fazla aynı anda insanların yüzdüğünü hatırlıyorum. Birbirimizi batırmak mı dersin, ayakkabılarımızı saklamak mı dersin? E, bayağı güzel hatıralarımız, güzel anılarımız vardı burada. Tabii yüzme işi bittikten sonra da yavaş yavaş evlerimize gidip ineklerimizi otlatmaya başlardık. Tabii bazen de evden kaçak geldiğimizde e, doğal olarak ceza aldığımızda olurdu. Yine burada küvet şeklinde bir göl var. Çocukluğumuzda buna isim vermemiştik. Ee, belki bizden sonrakiler isim vermiş olabilir ama bunun ismini bilmiyorum. Şahsen buna bir isim vermemiştik. Biraz yukarıdakini e, göreceğiz şimdi. Onun ismi var. Yani bu dere genelde hep bu şekilde kayalıkların arasından akıyor. Tabi arada bir <clears throat> üzülerek bazı e, plastik şişeler, e, meyve suyu şişeleri görüyorum. Buradan bunu atan arkadaşlarımızı, köylülerimizi şahsen kınıyorum. Bu gördüğünüz pet şişe yüzyıllarca toprakta suda kalsa toprağa karışmıyor, çevre kirliliği yapmaya devam ediyor. Lütfen e, söylüyorum, poşetlerinizi, ondan sonra e, şaşal şişelerinizi, pet şişelerinizi lütfen dere kenarlarına veya bahçelere atmayın. Bir yerde biriktirin, daha sonra hep beraber çarşıya inerken çöp konteynerine atın veya e, bunları hurdacılar topluyor, hurdacılara verirsiniz. Yani üzülüyorum gerçekten, e, bu güzelim derede, güzelim bahçelerde böyle pisliklerin olmaması gerekir. Hatta bir gün e, bir kampanya yapıp bu derenin etrafını al bakın, yani burada bir tane daha var. Yani bu şişelerin buralarda olmaması gerekiyor gerçekten. Ki bunların hepsi kanserojen biliyorsunuz. Karadeniz bölgesinde de maalesef e, kanser oranı her geçen gün biraz daha artıyor. Evet, şu anda <clears throat> çekimde gördüğünüz göl bizim çocukluğumuzda Geniş Göl diye adlandırdığımız bir göl. Onun da güzel bir kayma yeri var. Oradan kayardık. Hemen şuradan e, bizim baş dalma yerimizdi şu kısım. Buradan baş dalardık. Herhalde aşağıdaki e, küvet göllerimizden, Fazlı Gölü'nden az bir şey daha büyük olduğu için adını Geniş Göl koymuşuz. Ama en güzeli, en güzeli Şuradan kaymaktı bizim için. Şuradan kayarak gölün içerisine gitmek bizim için inanılmaz bir keyifti. Biliyorsunuz şimdi eğlence merkezlerinde bunları özel olarak yapıp insanlar para ödeyerek o kaydıraklardan kayarak e, havuzun içerisine giriyorlar. Halbuki burada doğalı, buz gibi olanı var. İnsanlarımızı buraya davet ediyoruz. Herkes gelsin, görsün, yüzsün, kaydıraktan kaysın, çocuklarını eğlendirsin. Evet, burada <clears throat> burada bir göl daha var. Bizim çocukluğumuzda burası pek kullanılmadı. Belki ihtiyaç olmadığı için. Bizden sonraki nesil burayı kullandı. Ve buraya e, zannediyorum herhalde Van Gölü adını vermişlerdi. Çocukların benzetmesi. E, belki çok Van Gölü'ne benzemiyor ama